Merhaba herkese. Bugün on üç Aralık iki bin yirmi üç sabahı ve bu güzel sabahın enerjisiyle sizleri selamlıyorum. Ben Yağmur. MEXC Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kripto raporunda heyecan verici konularımız mevcut. Öncelikle piyasa durumunu ve son verileri bir değerlendiriyor olacağız. Daha sonrasında da kripto dünyasından en sıcak haberlere bir göz atacağız ve tabii ki günün en alıcı noktası olan teknik analiz kısmına devam ediyor olacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle piyasanın genelinde M E X C piyasa ekranlarına baktığımızda düşüş yönlü aslında negatif bir görünümün mevcut olduğunu görebilmekteyiz. Bitcoin fiyatının kırk bir bin dolar seviyesinin altında seyrini sürdürürken mevcut durumu kırk bin, kırk bin sekiz yüz elli yedi dolar seviyesinde hareket etmekte. Ethereum tarafında ise iki bin yüz altmış üç dolar seviyesinde yaklaşık yüzde bir virgül otuz altı değer kaybını görebilmekteyiz ve M X tarafına geçecek olursak üç doların altında alıcı bulmaya devam ediyor. Ve yine M E X C platformumuz üzerinden trend tahmini verilerine bakacak olursak. Evet, burada da özellikle son yirmi dört saatlik, e, durumuna baktığımızda ana destek seviyesi ve trendini koruyan Bitcoin tarafında boğalar karşısında ayıların zayıf görünümüne devam ettiğini görebiliyoruz. Küresel piyasalara geçecek olursak özellikle düne benzer bir görünüm mevcut. Dün pozitif kapanış yapan Nasdaq ve altın tarafında kısa vadede Bitcoin'den ayrıştığını görsek de genel trend yönü iyimserliğini koruyan piyasalarda bugün özellikle makro tarafta açıklanacak olan F E D kararı ve gelişmeleri fiyatlanma üzerinde önemli etkisi olacak diye ifade edebiliriz. Ve diğer taraftan makro verilere geçecek olursak, makro tarafta hareketli bir gün bizleri bekliyor. Zira bugün gözler F E D faiz kararında olacak. Toplantının ardından F E D Başkanı Powell Aralık ayı faiz kararına ilişkin basın açıklamasını gerçekleştirecek. Powell'ın gelecek projeksiyonuna ilişkin söylemlerinde bundan sonra izlenecek yol ve olası faiz indirim zamanına dair mesajlar aranacak. Ek olarak bugün F E D kararı öncesi gelecek olan A B D üretici fiyat endeksi verisi de piyasaların radarında yer alıyor. Dün yaşanan gelişmelere baktığımızda ise makroekonomi için kritik önem taşıyan A B D enflasyon verisi açıklandı. Fed'in attığı faiz arttırım adımlarının etkisini gösteren enflasyon oranı Kasım'da yüzde üç virgül bir olarak gerçekleşti. Ekim'de enflasyon yüzde üç virgül iki seviyesindeydi. Aylık bazda ise yüzde sıfır virgül bir artış gösterdi. Çekirdek enflasyon aylık yüzde sıfır virgül üç, yıllık yüzde dört olarak gerçekleşti diye ifade edebiliriz. Ve her zamanki gibi önemli haber akışına geçecek olursak, Kripto para piyasaları haber akışının hız kesmediği bir yirmi dört saati geride bıraktı. Öne çıkan haberler ise şu şekilde. Modüler blok zincir projesi T I A, Polygon Labs'in ağ geliştirme kiti ile entegrasyonunu duyurdu. Veri kullanabilirliği katmanına daha fazla katman Layer iki çözümünü açmayı hedefleyen proje, C D K kullanan Polygon'un veri çözümü problemini ortadan kaldıracak. Bu sayede MATIC ağının hafif düğümler çalıştırarak ve ağa aşırı yük bindirmeden Ethereum D A katmanı doğrulamasında kolaylaştırması bekleniyor. Tabii şunu söyleyebiliriz ki Polygon iki nokta sıfır tarafından sağlanan birlikte çalışabilirlik ve birleşik likiditeye ek olarak T I A entegrasyonu burada oldukça önemli. Zira T I A'nın kullanımına hazır çözümü yeni Layer iki zincirleri oluşturmaya basit ve uygun maliyetli bir hale de getiriyor. Ve sıradaki haberimize geçecek olursak bir önceki A B D Başkanı Donald Trump yeni N F T koleksiyonu ile gündeme geliyor. iki bin yirmi dört A B D başkanlık seçiminin güçlü adayları arasında görülen Trump, Mugshot Edition adını verdiği Non-Fungible Token koleksiyonunu yayınladı. Her bir kartın doksan dokuz dolara satıldığı koleksiyondan kırk yedi parça satın alanların eski başkan ile yemek yeme ihtimali bulunuyor. Resmi belgeler Trump'ın Ağustos başı itibariyle N F T satışlarından elde ettiği iki virgül sekiz milyon doları kripto cüzdanında Ethereum cinsinde de tuttuğunu göstermişti. Ve son haberimize geçecek olursak. Son haberimiz ise Ethereum tarafından geliyor. Lider altcoin projesinin mevcut stake modeli merkezleşme ve sansür eleştirileri sık, sıklıkla karşı karşıya geliyor. Bu nedenle dağıtılmış doğrulayıcı teknolojisini kullanan S S V Network yakından takip ediliyordu. A, ana ağa geçen proje Ethereum stake işlemlerinde güvenlik ve dayanıklılığı arttırmayı da hedefliyor. Burada şunu belirtebiliriz ki S S V bir doğrulayıcının anahtarını key share'lere bölerek birden fazla düğüme dağıtılmasına olanak tanıyor. Böylece doğrulayıcı performansı ve anahtar güvenliği artarak ana ağ toleransına getirmekte. S S V'nin de bu sunduğu dağıtık doğrulayıcı yapısı aynı zamanda ağı ve stake etme risklerini de merkezileştirme dedikten sonra haber kısmını bir tarafa bırakıp dünden bu yana özellikle geri çekilen piyasalara, piyasalara yön veren Bitcoin başta olmak üzere Ethereum ve M X tarafındaki teknik görünüme dilerseniz geçelim.
Evet, mevcut durumda baktığımızda aslında düne benzer bir görünüm mevcut. Direnç bölgesi altında fiyatlanan Bitcoin tarafında ara destek bölgesi daha önceki yayınlarda da bahsettiğimiz gibi kırk bin yedi yüz yetmiş iki yedi yüz on iki bölgesinden tekrardan buradan hafif de olsa alıcıların toparlandığını görebiliyoruz. Tabi burada direnç altında hareket etmesi ve özellikle hareketli ortalamanın da altında seyri söz konusu olduğundan henüz yükseliş ivmesi, yani yükselişi tetikleyen bir verinin olmadığını söyleyebiliriz. Buradaki direnç bölgesinin yukarıya doğru kırılması gerekiyor ki yukarıdaki üst direnç bölgelerine bir hareket söz konusu olsun. Şu anki negatif görünüm devam etmekte. kırk iki direnci altında kaldığı sürece satış baskısı artabilir. Bunu da göz ardı etmemek gerekecektir. Burada en önemli ana talep bölgesi olan otuz sekiz ve otuz dokuz bölgesi önemli olacaktır diye belirtebiliriz. M A C D tarafına baktığımızda ise yavaş yavaş aslında momentumun yukarıya doğru evrilmesiyle birlikte yükseliş hareketi başlatabilir. Fakat burada ara destek bölgesinde kaldığı için henüz zayıf görünüm devam etmekte. Ve bir diğer taraftan Ethereum'a geçecek olursak. Evet, Ethereum tarafında da aslında burada da gördüğümüz gibi Bitcoin'e paralel bir şekilde devam ediyor. Yapıda devam ediyor. Bir regresyon kanalı içerisinde hareketinden söz etmiştik ve bu regresyon kanalının aslında dip seviyesinde fiyatlandığını dün itibariyle söylemiştik. Ve buradaki ana talep bölgesi iki bin yüz elli altı olacaktır. iki bin yüz elli altının altında kapanış yapması durumunda alt kanala doğru bir hareket söz konusu olabilir ki bunu yatırımcıların göz ardı etmemesi gerekecektir. Burada satışın devamı söz konusu olması durumunda ilk işlem yoğunluğu açısından önemli, aynı zamanda kanalın orta bandı olan iki bin kırk yediye doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Buranın da kırılmasıyla birlikte ana destek bölgesi bin dokuz yüz altmış sekiz bölgeleri önemli hale gelecektir. Burada yükselişin tetiklenmesi için ana destek bölgesi iki bin yüz elli beş üzerinde alıcıların tutunmasıyla beraber aslında mum formasyonunun da e, alış yönünde e, gerçekleştirmesi önemli olacaktır. E, buradaki zayıf görünüm de devam etmekte Bitcoin'e paralel bir şekilde ve M X tarafına geçecek olursak. Evet, M X tarafında aslında Bitcoin ve Ethereum'a daha güçlü görünüm devam ediyor. Kanal içerisindeki hareketiyle birlikte günlük zaman diliminde baktığımızda buradaki kanalın kırılımı ile birlikte yükselişin tetiklenmesinden bahsetmiştik. Burada önemli direnç bölgesi olan üç nokta on, üç nokta on yedi alıcıların burada etkisini arttırıp satıcıların etkisinin azalmasıyla birlikte yükselişin hareketi söz konusu olabilir. Aksi takdirde olumsuz senaryoda ise ana destek bölgesi dediğimiz iki nokta yetmiş iki ve iki nokta yetmiş dört altındaki kapanışlara dikkat etmek gerekecektir diye belirttikten sonra yavaş yavaş borsamızda biraz da devam eden Kickstarter etkinliklerinden bahsetmek istiyorum.
Evet, Kickstarter etkinliklerine borsamızda devam eden baktığımızda burada Calm Finance, Tunnel ve X R P Baby için M X Token taahhüt süresinin devam ettiği görülmekte ve bir diğer taraftan Launchpad etkinliklerine geçecek olursak. Launchpad etkinliklerinde de mevcut durumda ilk karşımıza çıkan burada da gördüğümüz gibi X Metapol ve LendX Finance için M X Token taahhüt süresinin devam ettiği görülüyor. Sizler de M X Token taahhüt ederek bu tür fırsatlardan faydalanabilirsiniz dedikten sonra yine yayın akışımızın yavaş yavaş sonuna geldik. Sizler de MEXC Türkiye YouTube kanalını takip etmeniz ve bildirimleri açmanız bizleri son derece mutlu eder. Yarın kripto raporunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.